Temellim var. Ben bir şu Kama Sutra okuluna bakayım geleyim. Beş aydır aynı şeyleri anlatıyorum.
Kabaklara, omzdiko, ereksiyonu, bacaklara, mercimeki friniko, ereksiyonu, kabaklara, kriko kriko. Kodo. Ah no no Fico, ah no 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 no.
Yok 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 birader bak yemek arası çok kısa bir şey gösterip gideceğim Kama Sutra. altmış dokuzu dene kenetlenme. Bir pozisyon yengenin üstünde göstereyim. Yengeyi şöyle ayakları şöyle alalım yenge. Şöyle ayakları kıralım böyle. Bir üstümüze doğru gelebilirse yenge. Lipe, lipe. Budur. Budur. altmış dokuz budur yani. Buradan zevk aldıktan sonra yetmişi var, yetmiş biri var, yetmiş ikisi var. Devam ediyor öyle.
Neyse makay.
Kanita maituzuna.
Şeytan kehane bayır, niklulo, sadi Allah tusana.
Kordomak yukate.
Ne bar, bar, kamer bar, kamer bar.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınız çok güzel. Ben kalk, ben kalk.
Fiko.